Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. beş Temmuz günü Copa Amerika'da Uruguay Peru ile karşılaşıyor. C grubunun ilk maçlarında iki takımın da ilk maçı olacak bu. Ee, Uruguay'a baktığımızda iki bin on Dünya Kupası'nın dördüncüsü olmuştu sürpriz bir şekilde ee, ve kupanın da e, en iyi oyuncusu olan Forlan'ı çıkartmışlardı kadrolarından. Ee, yine aynı bir benzer bir kadroyla bu Copa Amerika'da yer alacaklar. Hatta neredeyse bir iki oyuncu haricinde e, özellikle forvet ve defans hatları hemen hemen aynı isimlerle e, duruyor. E, Fenerbahçe'den tanıdığımız Lugano var. İsmi Galatasaray'la geçmiş olan kaleci Muslera var. E, yine forvet hattında Edinson Cavani var. Napoli'nin şampiyonluğunda en önemli isimlerden birisi olan. Liverpool'u süper bir yetenek olan Luis Suarez var. Ve e, tabii ki Atletico Madrid'le olup e, ve e, bu sezon Türk takımları tarafından ismi bol bol zikredilen Diego Forlan var. E, bütün bunlar Uruguay'ın aslında e, bu maç için favori dememize yetecek isimler gibi gözükse de e, bana göre Peru'ya da baktığımızda e, Uruguay kadar e, şaşalı bir kadroya sahip olduğunu görüyoruz. Özellikle e, Sporting Lisbon'da oynayan Rodriguez defansta bence önemli bir isim. E, yine sol tarafta oynayabilen Vargas var Fiorentina'la. E, uzun süre Real Madrid'de ismi geçmişti. Gerçekten yetenekli bir isim kendisi de. E, forvet hattı ise Alman e, liginde oynayan ve çok tecrübeli isimlerden oluşuyor. E, zamanla iki, e, Bayern Münih'te forma giymiş olan Claudio Pizarro, e, şu anda Werder Bremen'de. Pa- Paolo Guerrero var. E, kendisi e, gene Alman liginde oynayan bir oyuncu. E, Schalke'de oynayan Jefferson Farfan var forvet hattında ki Şampiyonlar Ligi'nde de oynamış ve tecrübe etmiş bir oyuncu var. Ben bu nedenle Uruguay'ın bu gruptaki en zor rakibiyle oynadığını düşünüyorum ve e, bu nedenden dolayı e, maçın berabere bitebileceğini, e, beraberlik sonucunun aslında çok yakın bir sonuç olduğunu görüyoruz. E, ve alt üst bahsinde de bence altı oynanmalı. E, taraf bahsinde her ne kadar Uruguay'ın kadrosunun çok iyi olduğu, iyi bir Dünya Kupası geçmişi olmasına rağmen e, Peru'nun da çok iyi bir kadroyla çıktığını hatırlatmak isterim. Bu nedenle e, taraf bahsinde beraberlik diyorum, alt üst bahsinde de alt diyorum.
Babatorik.